Kuşlarımı görüyor musunuz? Yatmışlar. Bu arkadaş da. Kimler gık ediyor? Kızlar. Kimler yumurtlayacak? Geçin bakayım. Çekilin bakayım. Urlişko neredesin? Siz burada kalın arkadaşlar. Urlişko da bebekliğinden beri buradan su içiyor. Urla tepeme çıkma. Bakın Urla'nın suyu azalmış. Onu takviye edelim. Fasulye çiçekleri, domates çiçekleri. Bu gördüğünüzde biber, yeşil biber çiçekleri. Onu ancak size şöyle gösterebilirim diye düşündüm. Çünkü hepsi baş aşağı bakıyorlar. Şu güzelliğe bakın.
Evet, şimdi size bir sürprizim var. Evet, şuradalar. En güzel çiçekler de şunlar. Görüyor musunuz patlıcan çiçekleri? Seni kırmaktan korkuyorum ama şöyle bir göstereyim seni. Güzelim benim. Tamam. Yeşil soğanın çiçeği. Bu oldukça artık tohumlaşmış. Kara tohum denilen hale gelmiş. Bunların içinde oluşan tohumlar ekilirse yeniden çok daha ince yeşil soğanlar olarak doğaya geri dönecekler. Bu minik sarı arkadaş da acurun çiçeği. Acurlarımızı görüyorsunuz. Henüz çok küçük ama bunu alabilirim. Evet, acur turşusu. Salatalık gibi yemek de güzel oluyor. Görüyorsunuz hala her yer arı dolu. Bu olmuş. Bunu alalım. Kartlaşmasın. Evet, salatalık. Şurada olacaktı bir tane.
Bu da salatalık çiçeği. Meyveye duran varsa size onu da göstereyim. Evet, oy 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 oy, minik minik, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Evet, burada da var bir salatalık. Bunu da alalım. Ve bu gördüğünüz de dostlar Sivas salatalığı. Atalık tohumdan ekmiştim. O yüzden bunu toplamadım, koparmadım. Tohumluk bırakıyorum. Burası genel anlamda aslında kavun ektiğimiz alan. Ama biz bunu tabii hiçbir zaman Sivas'ta kavun olarak yiyemeyiz. Kelek turşusu <laughs> niyetiyle ekeriz. Ve görüyorsunuz hepsinin çiçeği bu grubun birbirine benziyor. Neredesin çiçek? Gel bakayım. Evet. Ve bu gördükleriniz de marul çiçeği. Marulun tohuma dönüşecek olan hali.
Bu bölümde size sebzelerin çiçeklerini göstermeye çalıştım. Hoş kalın. Hepiniz sevgiyle kalın.